Eğer Amerika'da yaşıyorsanız bankacılık ve kredi kartı anlamında size verebileceğim tavsiyeler ve benim bu kapsamda kullandığım en favorilerim. Öncelikle en az üç tane banka hesabı açmanızı öneririm. Çünkü bir tanesinde bir şey olur, gidip diğerinden işlemlerinizi halledersiniz. Bu kapsamda benim kullandığım iki tane favorim, birincisi Chase, ikincisi de Bank of America. İkisinin de çoğu yerde A T M'leri var ve gerek yurt içi gerek yurt dışı yapacağınız işlemlerde müşteri hizmetleri gayet iyi. Ve şu anda Chase'in devam eden bir tane promosyonu var. Banka hesabı açtığınızda ilk üç ay içerisinde beş yüz dolar ve üzerinde direkt depozit yaptığınız zaman iki yüz dolar size veriyor. Linkini de aşağıda ekliyorum. Kredi kartına gelelim. Gerek zamansal promosyonlarıyla gerekse verdiği geri puanlarla bana bizzat şu ana kadar en fazla fayda sağlamış olan American Express'in Blue Cash kartı. Ha bu kart diğerlerinden neden daha iyi? yüzde altı market alışverişlerinde, yüzde üç de gaz istasyonlarında geri dönüş veriyor. Yıllık on altı bin dolar civarında market alışverişi yaptığınız zaman bin dolardan fazlası size geri gelmiş oluyor. Ki şu an bu kartın da hesap açma promosyonu devam ediyor. Eğer hesabı açtıktan altı ay içerisinde üç bin dolar harcarsanız size üç yüz dolar direkt geri veriyor. Bunun da linkini aşağıda ekliyorum. Kredi kartı kullanımında gereksiz harcamalardan kaçınıp kredi notunuzu iyi bir seviyede tutun diyerek videomu bitiriyorum. Görüşmek üzere, selamlar.